Seni özlemeyi ancak ben bilirim. Hiç yakınmadım seni özlemekten. Üstelik sana kavuşamamak ihtimali, mi soğuk bir taş gibi önümde dikilirken, sana dokunamamak, yüreğimi böylesine acıtırken, yine de bil yar, bil ki, ben yüreğimi kanatan bu acıya inat, dokunmadan sevişebilirim seninle. Sensiz kalmayı kaldıramıyor yüreğim. Kısa ayrılıklar bile kedirimi arttırıyor. Hüzün dolu geceler yaşatıyor bana. Seninle birlikte olmanın tadına alıştım bir kere. Ondan vazgeçemiyorum. Oysa sen benim yaşam kaynağımsın. İnsan hayatından vazgeçebilir mi? Özlüyorum seni. Özlemim büyüdükçe büyüyor içinde. Durduramıyorum. Kavuşacak anı bekleyerek geçiriyorum zamanı. Hiçbir şey bana zevk vermiyor sen yokken. Sıçrayarak uyanıyorum geceleri Yanıma bakıyorum yoksun Tekrar gözlerimi kapatıyorum Dalıp dalıp duruyorum sabaha kadar Sensizken her günü yorgun uyuyorum Tadım yok işte anla... Oysa yanında olsam... Tüm yorgunluğumu unuturum Sohbetimizin keyfi Yaşanılan tüm olayları silip götürürdü Huzurla dolu verirdi yüreğim seninleyken Sadece birkaç saat uyku yeterdi bana Ertesi gün Dindik ayakta kalabilirdim gülüm. Özlemenin ne olduğunu bilir misin sen? Sensiz burada yanıyorum, ölüyorum, bitiyorum. Sensiz olmak bana en büyük ceza. Gel artık gel, gel, gel. Seni çok seviyorum. Döneceksin biliyorum da Dayanamıyorum ne yapayım Zamanı seninle sadece Sadece seninle geçirmek varken Aşkımızı büyütmek Tutkuyla yaşamak varken Beklemek çok zor geliyor inan Şimdi olsam diyorum Çıksam işten Gelsem yanına iki kadeş şarap içsek Sana doyasıya baksam içerken Heyecanlı heyecanlı anlatsak birbirimizi Sonra güzelliğinden bahsetsem Şımarsam seni Sokakta yağmurda yürüsek, ıslansak, sonra da ıslandıktan sonra üşüsek, birbirimize sarılıp ısıtsak tenimizin ısısıyla. Ama yoksun, yine bu gece, yine bu gece sensiz geçecek. Ve ben ne yemek yiyeceğim, ne de şarap içeceğim. Bu gece fısıltı duyduğum dalgaların dans ettiği denize bak, kokusunu içine çek, beni hissedeceksin. Çünkü ben ne zaman sensiz kalsam denize bırakıyorum yüreğimi sana ulaşması için. Çünkü seninle iken atıyor yüreğim. Haydi sevgilim gel gel al yüreğimi öyle gel.